Olumlu Bak Üniversitesi'ne hoş geldiniz. Tatilden önce bir finaliniz daha var ve buradaki soruların hepsi bilmecelerden oluşuyor. Cevaplarınızı not edin. Çünkü videonun sonunda puanlarınızın ne anlama geldiğini göreceğiz. Üniversitenin rektörü gergin görünüyor. Ofisine gidiyor ve kapısını açıyor. Dönem sonu geldiği için bütün öğrenciler final sınavlarına girmek üzereler. Ama coğrafyaya giriş dersi hariç. Çünkü dersin hocası bir sebepten dolayı o finali ertelemek zorunda kaldı. Rektör masasına oturduğunda birinin evraklarını karıştırdığını fark ediyor. Birileri fizik finalini çalmış. Kapı ve pencereler kapalıyken içeri nasıl girmiş olabilirler? Size bunun cevabını bulmanız için 7 saniye veriyorum. Rektörün masasının üzerindeki havalandırma paneli yer değiştirmiş. Demek ki biri oradan emekleyerek geçmiş. Bu gerçekten etkileyici. Peki bunu kim yapmış olabilir? Bu soruyu cevaplamak için önce diğer bilmeceleri çözmeniz gerekiyor. Belki sonra videonun sonunda gizemi çözebilirsiniz. Rektör ofisinden çıkıyor ve koridorda yürümeye başlıyor. O sırada gürültülü bir çatırdama sesi geliyor ve binanın her yerinin elektriği kesiliyor. Biri sigortaları attırmış olmalı. Rektör neler olduğunu görmek için mola odasına gidiyor. Sonuçta kendisi rektör. Evet, birileri orada bir şeyler yapmış. Odada 3 şüpheli var. Temizlik görevlisi temizliğe geldiğinde birinin jeneratörü kapattığını söylüyor. Okula yeni geçiş yapan bir öğrenci olan Rana kaybolduğunu ve kazara kendisini burada bulduğunu söylüyor. 3. sınıf öğrencisi olan ve o sırada elinde telefonunu tutan Sinansa bir şeyler bulmayı gerektiren oyunlardan birini oynadığını söylüyor. Sigortayı kim kapatmış olabilir? 7 saniyeniz şimdi başlıyor. Suçlu Rana şu an dönemin sonundalar. Bu yüzden finallerden hemen önce okula geçiş yapmış olamaz. Peki bunu neden yaptı dersiniz? Belki de fizik finalini berbat etmek istemiştir. Rektör elektriği tekrar açtırıyor. Of, acıkmış. Hızlıca bir şeyler atıştırmak için muhtemelen iyi bir zaman diye düşünüyor. Kafeteryaya geldiğinde ise kendisini bekleyen yeni bir sorunla karşılaşıyor. Biri koca bir tencere çorbanın içine bir paket şeker boşaltmış. Bunu hangi öğrenci yapmış olabilir? 7 saniyeniz var. Tüm şüphelilerin önünde çorba kasesi var ama birinin kaşığı yok. Sadece çatalı var. Bu kişi çorbayı yemeyecekti. Çünkü tadının iğrenç olduğunu biliyordu. Rektör sandviçini bitirdiği sırada telefonuna bir mesaj geliyor. Hocaların biri ofisinde hemen yardıma ihtiyacı olduğunu yazmış. Ofiste suçlu görünen 3 öğrenci var. Hoca içlerinden birinin duvarına bir şeyler çizdiğini iddia ediyor. Kim yapmış olabilir? Çözmek için 7 saniyeniz var.
Suçlu bu öğrenci. Bakın, elleri cebinde. Muhtemelen parmaklarında boya var ve bunu rektörden saklamaya çalışıyor. Sıradaki durağınızsa meşhur fizik sınavı. Rektör sınavın gerçekleştirileceği sınıfa gidiyor. İçeride her şey sessiz ve sakin görünüyor. Bütün öğrencilerin başları eğik ve kağıtlarına bakıyorlar. Ancak rektör garip bir şekilde birinin kopya çektiğini hissediyor. Sinsi öğrenciyi bulmasına yardım edebilir misiniz? Odaya göz atmak için 7 saniyeniz var. Kopya çeken, bacak bacak üstüne atmış olan öğrenci zekice cevapları baldırkasına yazmış. Peki bu cevapları nereden buldu dersiniz? Kısa bir sorgulamadan sonra baklayı ağzından çıkarıyor ve cevapları arkadaşından aldığını söylüyor. Bu sorun da çözüldüğüne göre rektör kahve içme ve bol bol atıştırma zamanının geldiğini düşünüyor. Ama tam o sırada yüksek bir bip sesi sessizliği bozuyor. Eyvah! Yangın alarmı! <laughs> Of, olamaz! Öğrencilerin sınıfları terk etmesi ve tüm üniversitenin tahliye edilmesi gerekiyor. Dışarıya çıkan öğrenciler şaşkınlıkla binaya bakıyor ama yangın falan görünmüyor. Hatta duman bile yok. Rektör alarm şirketinden bir mesaj alıyor. Mesajda alarmı duman dedektörünün vermediği ve birinin tetiklediği yazıyor. Rektör etrafına bakıyor. Her zamanki gibi 4 şüpheliyi toplamaya karar veriyor. Mertcan alarm çalmaya başladığında lavaboda olduğunu söylüyor. Ezgi coğrafya finalinde olduğunu söylüyor. Cem ve Ayşe laboratuvarda garip yeşil renkli göktaşlarını incelediklerini söylüyorlar. Kim yalan söylüyor dersiniz? 7 saniyeniz şimdi başlıyor. Yalan söyleyen Ezgi. Coğrafya hocası sınavı ertelemişti. Hatırladınız mı? Saklayacak bir şey olmasaydı yalan söyleyeceğini sanmıyorum. Bugün kesinlikle rektörün geçirdiği en güzel gün değil. Biri bahçenin tam ortasında duran bir ağacı kesmiş. Bekçi bu sabah ağacın altında 4 öğrencinin takıldığını gördüğünü söylüyor. Lakin artık ağaç yok. Evet, şüphelileri sorgulama zamanı. Asude bütün gün kütüphanede olduğunu ve kendisini pek çok kişinin gördüğünü söylüyor. Sami kafeteryada çorba içtiğini söylüyor. Batuhan fizik finalinde olduğunu ve Mehmet ise bütün gün ağırlık kaldırıp yaz için vücut yapmaya çalıştığını söylüyor. Ağacı kim kesmiş olabilir? 7 saniyeniz şimdi başlıyor. Suçlu bariz bir şekilde Sami. Çorba içtiğini söyledi ama hatırladınız mı? Gerçekten kafeteryada olsaydı şeker olayından bahsederdi. Ayrıca rektör de kafeteryadaydı ve onu görmemişti. Yani yalan söylüyor. Biyoloji finaline geçelim. O dönem okula alışılmadık bir final türü yapan yeni bir öğretmen gelmişti. Rektör bu yüzden gizlice sınıfın arkasına geçiyor. Hoca kendisine öğrencilerine dönem başında kauçuk tohumları verdiğini ve en güzel bitki kimdeyse en iyi notu onun alacağını anlatıyor. Sıra artık en iyi sonucu kimin aldığını görmeye geliyor.
Öğrenciler sınıfa girmeye başlıyorlar. Yarısı güzel yeşil kauçuk ağaçlarının olduğu saksılar tutuyor. Diğer yarısındaysa toprakla dolu bitki ve yaprağın olmadığı saksılar var. Hoca boş saksıyla gelen herkese A verdiğini söylüyor. Hoca bunu neden yapmış olabilir? Bu gizemi çözmek için 7 saniyeniz başladı. Hoca dönemin başında herkese sahte kauçuk tohumları vermişti. Büyük bitkilerle gelen öğrenciler büyümüş bir bitki satın alıp onu saksıya dikmiş olmalıydı. Sınava bu saksılarla gelince de yakayı ele vermiş oldular. Günün son finali felsefe. Genç hoca içerideydi ve öğrencilerinin yerlerine oturmalarını bekliyordu. Herkes oturunca masaya eski bir Yunan filozofunun büstünü koydu. Sonra söyleyeceğim konu hakkında kısa bir deneme yazın. Bu büst neden yok? En ikna edici argümanla gelen öğrenci A, diğer herkes C alacak dedi. Oho, bu öğretmen bayağı zorluymuş. Bir saat sonra öğrenciler kağıtlarını teslim ediyorlar. Çoğu öğrenci kağıdının önünü ve arkasını doldurmuştu. Fakat bir öğrenci yalnızca iki kelime yazmıştı. Üstelik A alanda o oldu. Sizce ne yazmıştı? Çözmeniz için size 7 saniye veriyorum. Cevap olarak hangi büst yazmıştı? Rektör tekrar dışarı çıkıyor ve park yerine doğru gidiyor ama o da ne? Biri arabasının tekerleğini çıkarmış. Eve nasıl dönecek? Bagajında yedek tekerleği var ama hırsızlar çıkardıkları tekerlekle birlikte cıvataların dördünü de çalmışlar. Bu durumda ne yapabilir dersiniz? Bir plan yapmak için 7 saniyeniz var. Diğer 3 tekerleğin her birinden bir cıvatayı söküp stepneye takması gerekiyor. Bu durumda her lastikte üçer cıvata olur ve en yakın servise gidebilir. <laughs> Vay be, gerçekten de çok yoğun bir gün. Rektör biraz rahatlamaya hazırlanırken başka bir acil durum mesajı daha alıyor. Mesajda avlunun her yerinin kırık camla dolu olduğu yazıyor. Biri orada cam kırmış. O sırada orada sadece 3 kişi varmış. Biri aşçı, biri bahçıvan ve biri de öğrenci. Aşçı biri ilk yaptığı çorbaya şeker koyduğu için son bir saattir yeni bir çorba pişirmekle meşgul olduğunu söylüyor. Bahçıvan ağacın tepesinde ağacın dallarını kestiğini ve bir öğrencinin camı kırdığını gördüğünü söylüyor. Öğrenci kütüphanede ders çalıştığını söylüyor. Kimin yalan söylediğini bulmanız için size 7 saniye veriyorum. Yalan söyleyen bahçıvan ağaca nasıl çıkmış olabilir ki? Ağacı kesip götürmüşlerdi. Hatırladınız mı? Büyük ihtimalle kazara olmuştu ama camı kıran oydu.
Gün sonunda bitiyor ve rektör kampüsün en iyi geleneğine, finaller sonrası verilen partiye gidiyor. Parti basketbol sahasında gerçekleşiyor. Her yerde ışıklar, süsler ve bir de DJ var. Herkes şık giyinmiş ve rahatlamış görünüyor. Ne de olsa finaller bitti. Parti gece boyunca sürüyor. Ancak sabah 4 civarında biri yanlışlıkla kapıları çok sert kapattığı için otomatik kilitler tetikleniyor ve herkes içeride mahsur kalıyor. Rektör partinin kahramanı olabilir. Sadece bir çıkış yolu bulması, ofisindeki yedek anahtarları alması ve kapıyı dışarıdan açması gerekiyor ama nasıl? Öğrencilerden biri olan Ege, spor salonundaki havalandırma deliğinden nasıl çıkılacağını bildiğini söylüyor. Rektör ona bakıyor ve yüzü öfkeyle kızarıyor. Neden? Evet, bu son bilmece. 7 saniyeniz var. Bunu yapabilirsiniz. Ege az önce kendini ele verdi. Belli ki daha önce havalandırma bacalarına girmişti. Fizik finalinin cevaplarını da muhtemelen o çalmıştı. Kaç puan aldınız? Doğru cevaplarınızı sayın ve final sınavınızda ne kadar başarılı olduğunuzu görelim. 0 ila 3 arası puan. Görünüşe göre tatilden sonra bazı derslere kaydolmanız gerekecek. Ancak bilmece videoları izlemeye devam ederseniz kısa sürede kendinizi geliştirebilirsiniz. 4 ila 7 arası puan. Siz B artı aldınız. Eminim bir dahaki sefere daha iyi yapacaksınız. 8 ila 12 arası puan. Finali başarıyla tamamladınız. Kitaplarınızı dolabınızda bırakın ve hak ettiğiniz tatilin tadını çıkarın.